Ankara mikrofonundan herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Ankara Gezi ve Etkinlik Rehberi bölümlerimizin bir yenisini de Balgat'ta ekliyoruz. Şu anda Başkent Poligon atış sahasının önündeyiz. İçeride envai çeşit silahlar, tabancalar sizleri bekliyor. Güzel bir etkinlik, güzel bir gün geçirmek isterseniz, stres atmak isterseniz, silahın nasıl kullanılacağını öğrenmek isterseniz hem otomatik tüfeklerle, hem makinalı tüfeklerle, hem tabancalarla atış yapabiliyorsunuz. Yerli ve yabancı çok sayıda tabanca çeşitleri var. İçeriye girdiğinizde zaten eğer biraz merakınız varsa hepsini göreceksiniz. Biz içeriden izin aldık. Kısa bir çekim yapacağız. Bir 10-15 dakikalık yaklaşık size bir anlatımımız olacak konuyla ilgili olarak. Buraya çok fazla gruplar geliyor. Özellikle şirketler çalışanlarına atış yapmak için buraya getiriyorlar ve bu insanlar burada streslerini atıyorlar. Eğlenceli dakikalar geçiriyorlar. Eğer hiç atış yapmadıysanız burada nasıl atış yapılacağını öğrenebilirsiniz. Veya biraz merakınız varsa buraya gelip herhangi bir canlıya zarar vermeksizin belli bir hedefe atış yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi içeride çok çeşitli silahlar var. Sizleri burada eğlenceli dakikalar bekliyor. Uzman personelle gerekli her türlü önlemlerin alındığı Ankara'nın en büyük ve en ünlü atış poligonlarından birisi Başkent Poligon. Şimdi içeride biz de atış yapacağız. İçerideki silahları kısaca size göstereceğim. Çok fazla zamanlarını da almayacağız çünkü malum burada her şeyden önce güvenlik ön planda. Hep birlikte içeriye girelim, silahlarımızı görelim, atışımızı yapalım, eğlenceli dakikalar geçirelim ve sizlere de mutlaka kaliteli bir zaman geçirmeniz için Başkent Poligon'a bekliyoruz. Çekimlerimize devam ediyoruz. Şu anda artık atış poligonunun içerisindeyiz. Dışarıda size gerekli tanıtımları zaten yapmıştık. Burada hocalarımızla birlikte de neler yapacaksınız, ne tür silahlar kullanacaksınız, ne kadar mesafelere atış yapacaksınız, güvenli atış nasıl olacak, bunlarla ilgili genel bilgileri de sağ olsunlar bize şimdi verecekler. Neslihan Hocam, öncelikle bize ne tür silahlarla atış yapılacağını bahsedebilir misiniz? Burada geldiğimiz zaman hangi silahları kullanabiliyoruz?
Bizde yerli silahlar mevcut. İthal silah kullanmıyoruz. Yerli malı, yurdum malı diye yola çıkıyoruz.
Yerli malı.
Canik, sarsılmaz, Zigana, Tisaş. Bunların kendi aralarında kategorileri var. Çeşitlerimiz bol. Yaklaşık 50 tane tabancayla hizmet sunuyoruz. Görsel olarak arkadaşlarımıza masa üzerinde tanıtım yapıyoruz. İsteğe göre silahları alıyoruz.
Silahımızı kendimiz seçiyoruz.
Evet, arkadaşlarımız kendi seçiyor.
Ya da silah mı bizi seçiyor? Nasıl oluyor?
Siz silah seçiyorsunuz.
<laughs>
Burada poligonda silahın efendisi sizsiniz.
Sizsiniz.
Evet.
Peki otomatik tüfekler de gördüm dışarıda. Yarı otomatik tüfekler de gördüm. Bunlarla da atış yapabiliyor muyuz? Onlar satış amaçlı mı oradalar?
Kapalı poligonlarda tüfek atışları mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü onun için alanın biraz daha geniş ve uzun olması, yani en az 50 metre olması lazım. O yüzden onlar satış amaçlı, tüfek kullanmıyoruz.
Arkadaşlar tüfek kullanmıyoruz poligonda. Böyle bir istekte bulunmayın.
Tüfek yasak.
Ben <laughs> biraz önce dışarıda söyledim. Öyle bir bilgi yok. Orayı unutun. Peki şimdi silahlarla atışa geçeceğiz. Biz kullanıcılara ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz? Öncelikle bir eğitim sunuluyor mu burada? Atış pozisyonları, atış şekilleri gibi hani gerekli güvenlik önlemleri, bunların tamamını atış öncesinde veriyorsunuz galiba.
Şimdi tabii bizim önce emniyet sonra hareket mantığıyla başlıyoruz biz. Tabloda gördüğünüz gibi atış emniyet talimatımız var.
Evet.
Poligona giriş yapan misafirlerimize ilk önce bu talimatı tebliğ ediyoruz. Daha sonra atış yoluna almadan önce kulaklık temin ediyoruz. Daha sonra hedef seçiminde atış yoluna geldiği andan itibaren burada atış yoluna sokmadan burada kuralları anlatıyoruz. Öncelikle emniyet kuralları, daha sonra kurallara mütakiben atışımıza başlıyoruz. Buradaki bütün hazırlığı biz yapıyoruz. Silahla ilgili doldur, kapa ve atışa hazır hale biz getiriyoruz. Daha sonra da atışımız başlıyor.
Biz sadece keyfini çıkarıyoruz.
Tabii.
Bütün iş sizde aslında.
Tabii atışımız başlıyor. Atış sonrasında silahın gerekli emniyet tedbirlerini yine biz sağlıyoruz. Burada emniyetli bir atışı tamamlayıp bitiriyoruz.
Uzun zamandır sizi takip ediyorum. Nilüfer, burada Neslihan Hocam, profesyonel atışlar da yapılıyor bildiğim kadarıyla. Kurumsal atışlar falan da burada yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Elbette özel güvenlikler var bilirsiniz.
Evet.
Kamuda çalışan, özelde çalışan, onların eğitimlerini de bizler veriyoruz. Onlar sertifika almadan önce bizde eğitim alıyorlar. Sonra sınava giriyorlar. Sınavda başarılı oldukları takdirde güvenlik kimliği çıkartıyorlar. Bunların da ilkbahar ve yaz dönemlerinde iki sefer olmak üzere atışları mevcut. Onları da biz yaptırıyoruz burada. Her güvenlik görevlisi 25 tane atış yapar.
Atış yapıyor.
Evet, 7 metre üzerinden yapar. Sonra atışını tamamlar, görevine devam eder.
Görevine devam eder. Peki çok da vaktinizi almak istemiyorum ama birkaç tane daha soru soracağım. Mecburen buraya kadar gelmişken. Kimler atış yapamaz?
Kimler atış yapar? Öncelikle alkollü olan müşterilerimizi almıyoruz. Onun dışında tabii insanların psikolojisini görür görmez de anlayamayız. Fakat içeriye atış yolunu aldığımızda hani psikolojik tedirginlikleri olan
Atışa hazır değil gibi görünen insanları engelliyoruz değil mi?
tabii onların atışını derhal sonlandırıyoruz. Onu da artık biz yılların tecrübesi tabii ki de anlayabiliyoruz.
Evet.
Hocam da bu konuda çok iyi. O tür şahıslara atış yaptırmıyoruz.
Geri kalan herkes. Yaş şartımız nedir? 18 yaş mı var gene?
Yaş şartı tabii 18 yaşın altına atış yaptırmıyoruz kural gereği. 18 yaşın üstü eli silah tutan, aynı zamanda nörolojik problemi olmayan, psikolojik problemi olmayan, aynı zamanda atış yoluna geldiği andan itibaren emniyet kurallarını ihlal eden kişilerin atışlarını sonlandırıyoruz veya almıyoruz. Atışına başlatmıyoruz. Bu bir prensiptir bizim için. Çünkü önce emniyet sonra harekat. Bu şekilde.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Bana da vaktinizi ayırdınız. Ben de biraz tadını çıkarayım istiyorum Poligon'un. <laughs> Çok teşekkür ederim size. Arkadaşlar siz de dediğim gibi Ankara Gezi ve Etkinlik bölümümüzde her zaman söylüyoruz. Kaliteli zaman geçirebileceğiniz ender mekanlardan bir tanesi Başkent Poligon. Siz de buyurun gelin, hem gerekli atış taktiklerini öğrenin hem de güzel bir vakit geçirip stresinizi burada atın diyorum.
Tamam. Beyefendi hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrardan.
Kulaklığımızı takmadan önce ben hemen size bir bilgilendirme yapayım. Şimdi atış yoluna geçtiğimiz andan itibaren hedefi öncelikle karşımıza alıyoruz. Bütün emniyet kurallarını uyguladıktan sonra hedefi karşımıza aldık. Bacaklarımız bir omuz boyu açık. Silahı elimize alıyoruz. Hangi elimizi kullanıyorsak o elimizi alıyoruz. Şu şekilde silahı elimizin oval kısmına yerleştiriyoruz beyefendi. Şöyle yerleştirdikten sonra buyurun.
Şu an izliyorum sizi.
Şu üç parmağımızı kabzayı kavrayıp tetik parmağımız açıkta bekliyor. Bunu ta ki tetiğe basana kadar burada muhafaza ediyoruz. Hedefimizi doğrulttuk. Sol elimizi aldık tekrar. Sağ elimizi destekleyecek şekilde sarıyoruz. Tutuşumuz bu şekilde. Sağ kolumuzu çok sıkmadan sol kolumuzla destekliyoruz. Silaha hakimiyet halinde oluyoruz.
Hı hı.
Daha sonra nişan alma vaziyetine geldiğimizde göz, gez, arpacık hizalama yapıyoruz. Arpacığı getirip gezin içine yerleştiriyoruz ve şu şekilde bir şey çıkıyor.
Üçlü oluşturuyoruz.
Üçlü oluşturuyoruz. Şurada tabloda gördüğünüz şekilde şu üçlüyü oluşturduktan sonra gez ve arpacık arasındaki çizgiyi net görüyoruz. Hedefi flu yani bulanık görüyoruz. Bundan sonra son aşamaya geliyoruz. Neyi son aşama? Tetiğe basma aşaması. Tetik aşamasına geldiğimizde şöyle baş parmağımızın birinci boğumuyla şu papil kısmıyla eze eze tetik boşluğunu alarak Tetik düşürüyoruz. Silahımızı bu şekilde patlatmaya hazır hale getiriyoruz. Silahımız patladığı andan itibaren korkmuyoruz, irkilmiyoruz. O patlama sesine odaklanmıyoruz. Her defasında zaten silahımız kendini kuruyor ve o şekilde atışımıza devam ediyoruz. Atışımız bittikten sonra yine şarjör çıkar komutunu falan vermiyoruz. Bunların tamamını atış gözetmeni olarak, nezaretçisi olarak bizler sağlıyoruz. Silahı atışımız bittiği andan itibaren benim komutumla silahı bırakıyoruz ve bir adım atış yolundan geriye çekiliyoruz. Ondan sonrasını biz kontrol ediyoruz. Evet, şu an hazırsanız buyurun. Kulaklığımızı takalım. Beyefendi, silahımız atışa hazır. Tetiğe bastığımız andan itibaren silahımız patlayacak. Buyurun. Evet. Hazırsanız atış serbest. Evet. Stop. Silah bırakalım. Teşekkür ederim. Buyurun. Şöyle bir adım geriye alalım sizi. Hedefimizi çağıralım. Tebrik ederim. Gerçekten. Güzel bir atıştı. Başarılı bir atıştı.
Bir acemi için güzel miydi?
Olağanüstü güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Atışınıza devam ediyor muyuz? Yoksa atışınızı sonlandırayım mı?
Atışımızı sonlandırmayalım. Ben şimdi kaydı burada durdurayım. Bir kere de artık kayıtsız şöyle bir zevkini çıkararak bir turda öyle atış yapayım.
Tamam, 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 tamam. O zaman yeni bir hedef alalım kendimize.
Evet, şu an gördüğünüz kısa bir atış denemesinde bulunduk. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Gerçekten inanılmaz, böyle günün stresini, günü bırakın haftanın, ayın stresini atabileceğiniz bir etkinlik oluyor burada. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu iş hani böyle anti-militarist olmanız vesaire falanla alakalı bir şey değil. Gerçekten çok güzel bir hobi. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum.